Hey M dört, bu bizim yolumuz. Hey. M dört abi, elli kral, bu bizim yolumuz. Kart siken biziz, bu piyasada tek oluruz. Herkes konuşur ama biz yaparız. Bu Telegram'da kral biziz, adımız anılır. M dört abi elimde, kral gibi sahada. Rakipler düşer, biziz hep zirvede daima. Kart siken tayfa, adımız her yerde. Piyasada tekiz, kimse ulaşamaz zirvede. Geceleri bile aydınlatırız bu yolu. Karanlıkta parlayan biziz, bu dolu. Kimsede cesaret yok, bizde var hep. Rakipler titrer, biz dimdik ayakta hep. He, e, e. M dört abi, elli kral, bu bizim yolumuz. Kart siken biziz, bu piyasada tek oluruz. Herkes konuşur ama biz yaparız. Bu Telegram'da kral biziz, adımız anılır. Savaş alanında biz hep ön saflardayız. Düşmanlar düşer bir bir, biz asla kaybetmeyiz. Piyasada tek, bu bizim gerçek. Sözlerimiz gerçek, yalan yok hiçbir renk. Bizimle rekabet herkes için zor. Biz hep en iyiyiz, bu bir oyun, bize skor. M dört abi elimde, kral gibi ben. Kart siken biziz, bu piyasada tek bizden. M dört abi, elli kral, bu bizim yolumuz. Kart siken biziz, bu piyasada tek oluruz. Herkes konuşur ama biz yaparız. Bu Telegram'da kral biziz, adımız anılır. Ha, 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 ha. Adımız anılır. Ha, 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 ha. Savaş alanında biz hep ön saflardayız. Düşmanlar düşer bir bir, biz asla kaybetmeyiz. Eh, eh, piyasada tek, bu bizim gerçek. Sözlerimiz gerçek, yalan yok hiçbir renk. Bizimle rekabet herkes için zor, biz hep en iyiyiz. Bu bir oyun, bizse skor. M dört abi elimde, kral gibi ben. Kart siken biziz, bu piyasada tek. M dört abi, elli kral, bu bizim yolumuz. Kart siken biziz, bu piyasada tek oluruz. Herkes konuşur ama biz yaparız. Bu Telegram'da kral biziz, adımız anılır. Ha, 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 ha. Adımız anılır. Ha, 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 ha. Adımız anılır.